Dostlarım, delinin biri bir kuyuya taş atmış, kırk akıllı onu oradan çıkaramamış. Bakın, halk arasında bilinen bir yanılgı, psikologlar sanki mutluluğu arıyorlar. Psikoloğa gittim, hiç mutlu olamadım. Eskisinden daha kötü oldum, berbat oldum. Bu nasıl psikolog? Dostlarım, psikologlar mutluluğu değil, gerçeği ararlar. Çünkü insanı hasta eden şey gerçeği çarpıtmasıdır. Hepimiz bazı noktalarda sırf acıdan kaçmak için, acı yaşamamak için gerçekleri çarpıtıyoruz. Psikoloğun görevi sizi mutlu etmekten ziyade gerçeği nerede çarpıttığınızı tespit edip onu size söyleyebilmek, sizi gerçeklerle yüzleştirebilmektir. Bunu yapmayan zaten psikolog değildir. Sizin sadece mutluluğunuzla ilgilenen, size duymak istediğiniz şeyleri söyleyen kişi psikolog değildir. Ayrılın oradan. Gerçek bir terapi iyi bir yüzleşme gerektirir. Hayatta çarpıttığımız duygular, düşünceler, her ne varsa bunlarla bizi yüzleştiren kişi psikologdur. Ve inanın, gerçeği aramak, mutluluğu aramaktan çok daha iyileştirici ve doyurucu bir duygudur.